Benimdir. Hesabı geri aldım. Yaşasın ya. Sonunda. Yaşasın. Sonunda be. Hesap geri geldi. Evet. Şunları almayacağım. Hesabımı özlemişim ve bir tane mega kutu açasım var ama Brawl Pass'e bekliyorum. Brawl Pass'te daha fazla açacağım için bekleyeceğim. Çok sabırsız bir insanımdır. Bir görev yapalım. Evet. Tabii kulüpten atıldım. Atacağım yüzünden. Evet, maalesef bir gün gelemeyeceğim bu kulübe. Evet, bakalım hangi karakterle oynasam. Frank. Asla elmas kapmaca olmaz. Kazanabilirdim ama belki de yine olmaz. Ben tek hesaplaşmacıyım. Ben hesaplaşmacıyım. Evet, devam edelim. Görüşürüz Bo. Görüşürüz Edgar diyemedim sana. Bekle. Bende de var ama dur koymamışım. Elcem yüzünden oldu her şey. Hesabımı bitirdi yani. Buraya atlayacak ya da... Evet, tahmin ettiğim gibi. Güzel. Öldün dost. Leon'cum merhaba. Ula buraya gitti ya da buraya. Bilmiyorum nereye gitti bu. Aha, burada burada. Buradaysın. Aha, oraya gitmiş gerçekten de. Bana vurma. Bana vurma. Tamam, kaç. Kaçamazsın demedim zaten. Sen donamıyorsun galiba. Evet. Çok uzaklısın. Kaçtın benden resmen. Evet evet. Şimdi de ne yapacağımı bilmiyorum. Dört kişi yanımda. Yok, üç kişi. Ve benimle birlikte dört. Leon, Edgar, Bibi, ben. Ne yapacağızı bilmiyorum. Leon bana uzaktan vuruyor. Edgar'dan tırsıyorum. Bibi de var. Bu gerçek değil, bunu biliyorum. Merhaba dostum. Ne haber? Edgar kaçtı zaten. Oha. Şuraya mısın? Neredeysen bir yerdesin işte. Korkak Bibi. Bibi çok korkaksın. Bibi bye bye. Bana vuracaksın mı? Burada mısın? Yok, kaçmış. İçeride kesin. Bakacağım. Görmedi beni. Yok, gördü. Herkes içeride. Ama kimse birbirine saldırmıyor. Aha. Dost muyuz şu anda herkesle? Ya Edgar'ı öldürdü. Çok kolay bir şeydi. Aha.
Vur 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 ona. Vur ona. İntikam. Hadi öldürün şunu. Allah. Saldır. Saldır. Saldır ona. Aferin. <laughs> Primo da arada kaynadı. Onu bilerek öldürdüm. Kazanmak için. Hesabımı almak çok zordu. Ali Cem'le konuştum. Kulübüne girdim. Dedim ki yeter artık. Dedim. V S atacağız dedim. Yemin etti. Elmas almadı yine. Gıcık. Maalesef elmas yine almadı. otuz bile elmas almadı be. Neyse almasın, zaten hesabım gidiyordu. Hesabım gitmemedi. Çok iyi. İki efsanevinin kapışması. Crow versus Spike oldu resmen. Aha, Spike kazandı resmen. Sen de öldün mü? Güzel. Sen de bana bir şey yapamazsın ki. Ben sana bir biraz yaz yakınıma gel. Tabii çok yakınıma gelme, ultili şeylerden korkarım. Gel bakalım sen. Evet. Şeli misin, ultili misin? Hiçbir şey yaramazsın. Orada kavga var. Kavgayı severim. Şaka şaka. Siz sever misiniz? Bunu öldük galiba. Bunu belli. Of ya, o zıplamasa ben öldürecektim onu. Kaç kupa oldu? yetmiş iki. Kez tekrar oynaya bastık. on bir. on iki. Değil bari. Emin beni arkadaşlıktan çıkarmaması iyi oldu. Neredesin Emin? Hı, aferin. Hesabı geri alacağımı düşünmüştür. Hadi bakalım o zaman. Bay bay. Görüşürüz. Kapat.